Merhaba arkadaşlar, ben hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2024 AYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sıra geldi Binom'a. Binom'da 3 tane güzel testimiz var. Bu 3 güzel testin ilkiyle çözümlerimize başlayalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz çözümlerimize. Şimdi böyle bir ifade vermiş. Bu açılımda 9 terim varsa demiş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. X artı y üzeri n gibi bir ifadede buradaki kuvvet n ise o zaman bizim n artı 1 tane neyimiz vardır arkadaşlar? Terimimiz vardır. Terim vardır. Zaten soru bize bunu soruyor. 9 terim olduğuna göre yani bunun bir fazlası olan r artı 4 tane terim olacaktır. Bu da 9'a eşittir. O zaman r buradan kaçtır? 5'tir diyebiliriz ilk sorumuzun çözümü için. Şimdi geldik 2'ye. Açılımındaki katsayıların aritmetik ortalaması nedir demiş. Şimdi aritmetik ortalama nasıl bulunuyordu? Terimler toplamının terim sayısına bölümüyle bulunuyordu. Bir önceki soruda biz kaç tane terim olduğunu bulmuştuk. Yani burada 5 yazıyorsa bizim 6 terimimiz vardı. Peki bizim neyi bulmamız lazım? Bence katsayılar toplamını bulmamız lazım ki katsayılar toplamını terim sayısına böldüğümüzde neyi bulalım? Katsayıların aritmetik ortalamasını bulalım. Peki katsayılar toplamını nasıl buluyoruz? Burada tabii x yerine 1 verebiliyoruz. O zaman 6 üzeri 5 yaptı. Demek ki terimler toplamı 6 üzeri 5'tir. Ben bunu 6'ya bölersem terim sayısına neyi bulacağım? Terimlerin aritmetik ortalamasını bulurum ki buradan doğru cevabımız ne gelecektir? Ceyhan gelecektir diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 3'e. İfadesinin açılımında sondan 4. terim. Bak bunları ben şöyle yapıyorum. Binom'da, benim binomla ilgili kendi kanalımda çok güzel bir yarım saatlik bir binom dersi var. Onu izlediğiniz zaman hiçbir şekilde binom sorusu kaçırmazsınız. Bilginiz olsun. Mutlaka izleyin derim size. Bakın şimdi şöyle yapıyoruz. Bunu x kare ve eksi 2y diye parçaladıktan sonra sondan 4. terim derse sondan deyince baştakine, baştan deyince sondakine yazıyoruz. Sondan 4 deyince bunun bir eksiği olan buraya 3 yazıyoruz. Bunların tamamı şimdi binom ne demek biliyor musunuz? Binom şuradaki kuvveti şuraya ve şuraya toplam olarak dağıtmaktır. Yani toplamları kaç olsun? 5 olsun. 3'ünü buraya yazdıysanız ikisini de buraya yazacaksınız. Daha sonra buraya da 5'in ister üçlüsünü yazın ister ikilisini yazın. Aynı kapıya çıkıyor. Yani buradan ne geldi? 5'in ikilisi 10 geldi. Çarpı x üzeri 6 çarpı. Şimdi buradaki 2'yi bunun tamamına yansıttığınız zaman 4y kare yapacaktır. O zaman buradan gelen terim ne geldi? 40 x üzeri 6 y kare geldi diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa mı oluyor? Evet, Bursa oluyor diyebiliriz 3. sorumuz için. Hadi bakalım geldik sağ tarafa 4. sorumuza. Açılımında baştan ikinci terim. Bak ne demiştik? Biz terimleri önce şu şekilde parçalıyoruz. Şimdi baştan deyince sondakine bunun bir eksiğini yazıyoruz. Yani buraya 1 yazıyoruz. Buraya 1 yazınca toplamları 4 olacak. Şimdi amacımız bu 4'ü buraya dağıtmak arkadaşlar. Şuraya dağıtmak. 1 buraya yazdıysanız buraya da 3 yazacaksınız. Başına da ne yazın? İster 4'ün birlisini ister 4'ün üçlüsünü yazın. Hadi 4'ün birlisini yazalım. İşte bizim Terimimiz bu gelecek. Yani ne geldi? 4 çarpı x küp çarpı 2 bölü x. Düzenlersek ne olur? 8x kare olur diyebiliriz. Bu da 4. sorumuzun çözümüydü. Geldik 5'e. Açılımında terimlerinden biri buysa. Bak ne yapıyoruz demiştik? Biz terimleri bu şekilde parçalıyoruz demiştik. Şimdi bakın buraya kaç yazmış? 4 yazmış. Buraya kaç yazmış? 2 yazmış. Biz ne yapmaya çalışıyorduk? Buradaki arkadaşı buraya ve buraya dağıtıyorduk. O zaman toplam m kaç yapacak? 6 yapacak. Buraya ister 6'nın ikilisini ister 6'nın dörtlüsünü yazın. 6'nın ikilisini yazmak kolay tabii ki. O zaman gelen burada bize neyi soruyor? Katsayıyı soruyor. O zaman 6'nın ikilisi kaç yapar? 15 yapar. Şimdi bu 4 dediğiniz şey bunun tamamına aittir. Yani 16x üzeri 4 y kare yaptı. 15 ile 16'yı çarparsanız kaç yapar? 240 x üzeri 4 y kare yapar. Bizden de zaten katsayıyı soruyordu. O zaman 5. sorumuzun cevabı ne gelir arkadaşlar? Denizli gelir diyebiliriz. Şimdi geldik 6'ya. Açılımında x küplü terimin katsayısı demiş. Ne yapıyorduk? Biz yukarıdaki 5'i terimlere dağıtıyorduk. Buralara dağıtıyorduk. Şimdi x küp olması için buraya kaç yazalım? 3. 5 olduğuna göre buraya da kaç kaldı? 2. İster 5'in ikilisini ister 5'in üçlüsünü buraya yazıyorsunuz ki keza aynı şey o. O zaman ne yapacak? 10 çarpı 27x küp çarpı 4 yapacak. Bunları çarparsanız ne yapar? 1080 x küp yapar. Bizden de x küpün katsayısını soruyor. O zaman katsayımız kaç geldi? 1080 geldi diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi geldik 7. sorumuza. İfadesinin açılımındaki x üzeri 4 terimin katsayısı nedir demiş. Bakın şimdi burada aslında binom var. Binomun yanına bir de x eksi 2 çarpanını eklemiş. Şimdi şöyle yapalım. Bir x ile burayı çarpacağız. Bir de eksi 2 ile burayı çarpacağız. Doğru mu? O zaman bunun açılımında mesela şuradakinin açılımından x küplüsünü bulalım. Şöyle yapalım. X çarpı x artı 1 üzeri 6 diyelim. Eksi 2 tane x artı 1 üzeri 6 dediğimizde şimdi buradan x küplü terimi getirelim. Bir de buradan x gelecek. X üzeri 4 olacak. Buradan bu sefer de burası 2 olduğuna göre buradan direkt x üzeri 4'lüyü getirelim. Şimdi buradan x ilk baştan x küplüyü getirmem lazım ki x ile çarpınca x üzeri 4 olsun. O zaman nasıl yapıyoruz? X ve 1 diye ayırıyoruz önce terimleri. Şimdi x küp geleceğine göre buraya 3 yazdık. 6'nın 3'ünü buraya yazdıysak 3'ünü de buraya yazacağız. 6'nın üçlüsünü de buraya yazdık. Başına da x koyduk mu? Burası ne gelir arkadaşlar? 20x üzeri 4 gelir. Gördüğünüz gibi bakın x üzeri 4'ü yakaladım. Eksi diyor. Biz de eksi diyoruz. Şimdi buradan x üzeri 4'lüyü getirmeye çalışıyoruz. O zaman x ve 1 diye ayırdıktan sonra buraya 4 yazınca 6'nın 4'ünü buraya yazınca x'i buraya kalacak. 6'nın ikilisini de buraya yazdık. Yalnız 2 de burada duruyor. Yani 2 çarpı 6'nın ikilisi 15 çarpı x üzeri 4 yapar. Ki burası ne yaptı? 60 x üzeri 4 yaptı. Burası da 20 x üzeri 4 yapar. Oo burası 60 diyerek patladık. 30 yapar. 20'den 30 çıktı. Eksi 10 x üzeri 4 yapar. Hafiften çaktırmadan şıklara da bakıyorum. Doğrusunu bulamayınca hemen çaktırmadan düzelttim. Neyse 7'nin cevabı ne geldi arkadaşlar? Ceyhan geldi diyebiliriz.
Geldik 8'e. İfadesinin açılımının terimlerinden biri a çarpı x üzeri eksi 2 olduğuna göre. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Bir böyle bir de böyle olacak şekilde iki parçaya ayıralım. Yani x kare bölü x y kare. Bir de bunu y küp bölü x y kare diye ayıralım. Sonra bunun 6. kuvvetini alıyormuş gibi yapalım. O zaman buradan ne gelecek? X bölü y kare eksi buradan ne gelecek? Y bölü x gelecek. Bunun biz ne yapmaya çalışıyoruz? 6. kuvvetini açmaya çalışıyoruz. Yani biz bunu nasıl yapalım? X bölü y kare diyelim. Bir de eksi y bölü x diyelim. Şimdi bu 6'yı buraya ve buraya dağıtalım. Şimdi oraya dağıttığımızda bize gelen ifade ne barındırsın? X üzeri eksi 2 barındırsın. Burada normalde bir denklem yapıyorsunuz ama ben pek denkleme gitme taraftar değilim. Denklem yapınca çıkıyor ama tek atınca daha kolay geliyor. Mesela buraya 2 buraya 4 yazarsanız ne geldi? X üzeri 2 geldi soldakinden. Sağdakinden de 1 bölü x üzeri 4 geldi. Burası ne yapar? 1 bölü x üzeri 2 yapar ki bizden istediği de buydu. O zaman soldakine 2 sağdakine 4 yazıyoruz. Buraya da 6'nın ikilisi yazdık arkadaşlar. Peki ne istiyor? Katsayı istiyor. Buradan katsayıya ait bir şey yok. Buradan katsayıya ait şurası artı gelecek. Zaten şıklar eksi değil. O zaman 6'nın ikilisi nedir arkadaşlar? 15'tir diyebiliriz. Yani 8. sorumuzun cevabı Bursa'dır. Şimdi geldik 9'a. Şimdi bu ifadede bakın burası bir açılım. Bu da onun açılımı. Sol tarafta bir binom ifadesi var. Bu da onun açılımı. Peki burada bizden ne istiyor? A4, A2, A0. Yani A4, A2, A0. Hocam dikkatli bakarsan aslında çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını istiyor. Yani ben bunun çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını bulayım. Bu bir polinommuş gibi davranabilirsiniz isterseniz. 3x eksi 2'nin 4. kuvveti. Bunun çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı bulurken ne yapıyorduk? P1 artı P eksi 1 bölü 2 yapıyorduk. 1 yazarsak ne gelir burası? 1 gelir. Artı eksi 1 yazarsak ne olur? Buraya eksi 1 yazarsak. Eksi 5 üzeri 4 gelir. Bölü 2. 625 626 bölü 2'den 300 kaç yapıyor? 13 mü yapıyor? Evet, 313 yapıyor diyebiliriz. Bu da 9. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik ona. İfadesinin açılımındaki sabit terim. Normalde sabit terim dediğinde x'e 0 veriyoruz mantıken. Ama bu bir polinom değil. Neden? Çünkü bakın buradan aşağıda siz x'e 0 veremeyeceksiniz. Bu tip sorularda amacımız x'leri götürmek olacak. Onu nasıl yapalım? Yine klasik hareketimizi yapıyoruz. Yani bu arkadaşı şöyle dağıtıyoruz. Şöyle açtık. Şimdi bu 6'yı buraya öyle güzel yazalım ki x'ler gitsin. Şimdi mesela baktığınızda hiçbir şey yazmadan, yani bu 6'ya dikkat etmeden nasıl x'ler gider? Buraya 2 buraya 1 yazınca gider değil mi? Sol taraftan x kare gelir. Sağ taraftan da 1 bölü x kare gelir. Bunlar birbirini götürürler.
Sabit gelir. Yani x'li terim kalmaz. O zaman 2'ye 1 oranında dağıtacak şekilde 6'yı 4'e 2 dersek bu iş olur arkadaşlar. Buraya da 6'nın ikilisi derseniz soruyu çözersiniz. 6'nın ikilisi 15 geldi. 2 üzeri 4 16 geldi. X üzeri 4 oldu. Çarpı şimdi bunun karesini aldığınız zaman 1 bölü 3 gelecek. Çarpı 1 bölü x üzeri 4 oldu. Bakın x üzeri 4'ler gitti. Yani sabit terime kavuştuk. Şu 3 ile de 15 sadeleştirirsek 5 gelir. 5 kere 16 da kaç yapar arkadaşlar? 80 yapar diyebiliriz. Bu da 13 sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik sağ tarafa son 4 sorumuza. İfadesinin açılımındaki sabit terim A. Şimdi x ve y'nin bir değişken olduğunu düşünürseniz bu ifade bir polinom cinsinde. O zaman sabit terim bulmak için ne yapalım? X'e de y'ye de 0 verelim. Peki o zaman ne yaptı? 3 üzeri 6 yaptı. Bu bizim sabit terimimiz olan A. Katsayılar toplamı da B'ymiş. Katsayılar toplamı bulmak istiyorsak ne yapıyoruz? X'e de y'ye de 1 yazıyoruz. 1 yazınca burası ne geldi Soner? 1 artı 2 artı 3'ten 6 üzeri 6 geldi. Bu da B oldu. 6 üzeri 6'yı 3 üzeri 6'ya böl diyor. Bir üslü sayı sorusu gibi 2 üzeri 6 gelir. Bu da kaçtır arkadaşlar? 64'tür diyebiliriz 11. sorumuzun çözümü için. Şimdi geldik 12'ye. İfadesinin açılımında x'in azalan kuvvetlerine göre yapıldığında baştan 3. terimin katsayısı. Bak yine aynısı. Baştan 3 deyince sondakine bunun, yani baştan deyince sondakine, sondan deyince baştakine. Baştan deyince baştan 3 deyince sondakine 1 eksiğini olan 2 yazıyoruz. Amacımız bu 6'yı dağıtmaktı. O zaman 2'yi oraya yazdık, toplamları 6 olacak şekilde buraya da 4 yazdık. Burası da 6'nın ikilisi ya da dörtlüsüdür. Size kalmış. 6'nın ikilisi 15'tir. Şurası açılırsa 16x üzeri 4 yapar çarpı 9. Düzenlersek Soner 15 ile 16'yı çarparsak kaç yapıyor? 240 yapıyor. 240 ile de bu arkadaşı çarparsak 1800 2160 mı yaptı? Evet, 2160 x üzeri 4'tür. Bize katsayıyı soruyor. O zaman doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Ceyhan'dır diyebiliriz. Şimdi geldik 13. sorumuza. İfadesinin x'in artan kuvvetlerine göre, bakın bu cümleler önemli. X'in artan kuvvetlerine göre yaz diyor. Bu arada bunun içerisindeki ifadeye dikkatli baktığınızda orası sanki 3 terimli müfredatımızda yokmuş gibi düşünebilirsiniz ama orası x artı 1 bölü 2'nin parantez karesidir aslında. Sonra bunun 3. kuvvetini alacağız. Yani oldu mu sana ifadem x artı 1 bölü 2'nin 6. kuvveti? Bunun artan kuvvetlerine göre. Şimdi sen bunu açmak istediğinde x üzeri 6, x üzeri 5, x üzeri 4, x üzeri 3 diye gideceksin ya, bu azalan olur. Biz bunu şöyle açacağız. Biz 1 bölü 2 artı x üzeri 6'yı açacağız.
Anlaştık. Bunun baştan altıncısını diyor. Baştan 6 deyince önce terimleri bu şekilde dağıtıyorduk. Baştan deyince sondakine bunun bir eksiğini yazıyoruz. Bunun bir eksiği kaçtır? 5'tir. O zaman buraya da 6'nın 5'ini oraya yazınca 1'i buraya kalır. Buraya da 6'nın birisi yazdım. Yani benden istediği ifade buymuş. Peki bu nedir? 6 çarpı 1 bölü 2 çarpı x üzeri 5'ten 3 x üzeri 5'tir. Katsayıyı soruyor. O zaman 13'ün sorunun cevabı Adana geldi arkadaşlar. Geldik 14'e ve dersimizin de testimizin de son sorusuna. İfadesinin açındaki ortanca terimin katsayısı. Şimdi ortanca terim çok böyle ezbere bilinecek bir şey değil. Yani ezberlemeyin. Şimdi burada 8 tane terim varsa toplam 8 yazıyorsa 9 tane terim vardır benim açılımda. 4'ü soldan 4'ü de sağdan 8, bir de ortası 9. Bunu nasıl yazıyorsunuz biliyor musunuz? Tam bunu 2'ye dağıtıyorsunuz. 4 4 diyorsunuz. Buraya da 8'in 4'lüsü yazıyorsunuz. Ortancı terimi bulmuş oluyorsunuz. Ortancı terim dediği zaman kuvveti bu şekilde iki şekilde dağıtıyoruz. Eşit şekilde. 8'in 4'lüsü kaç yapar? 70 yapar. Çarpı 2 üzeri 4 16 çarpı x üzeri 4'tür. 70 42 1120 x üzeri 4 yapar. Yani doğru cevabımız ne gelir? Bursa gelir diyebiliriz. Bu da binom testimizin son sorusunun çözümüydü. Ve böylece binomun ilk testinin çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.